Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmaları çok güzel gidiyordur. Ben biraz iyi değilim çünkü boğazlarım inmiş. Hastayım birazcık, şu an ateşim falan da var. Böyle oluyor benim 2 aya bir falan böyle boğazlarım iniyor. O yüzden çalışabildiğim kadar çalışacağım. Çünkü bugün video çekmeyecektim aslında ama bayağı olmuş. Bir hafta falan olmuş video çekmeyeli. O yüzden çekebildiğim kadar çekeyim dedim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Önce ben dün TÖDER'in böyle tyt denemesine girmiştim. Bu açıkçası denemeye aslında girmeyecektim. Çünkü hastaydım gerçekten. Ama dedim gireyim, hani yavaş yavaş yaparım. En azından bir soruları görmüş olurum. Boşuna yazdırmayayım, yazdırmış olmayayım kendimi diye girdim. Ama keşke girmeseydim. Yani deneme için gayet kolay dediler ama ben yapamadım. Türkçeden bir boşum var. Sosyalden de bir boşum var. Böyle bir tane bilgi sorusu vardı. Onu yapmadım felsefede. Maalesef matematikte 9 tane boş bırakmışım. 31 tane işaretlemişim. Fenden de hepsini işaretledim. Toplam 109 tane falan işaretlemişim galiba. Yani 80'lerde 70'lerde falan gelir galiba netim. Gerçekten çok kötü ama ne yapayım, hasta hasta ancak bu kadar oldu. Olsun yani, en azından hasta hasta da yapabildiğime göre. Sonuçta TYT'de de hasta olacağımızın bir garanti, olmayacağımızın bir garantisi yok. O yüzden böyle hasta hasta kendimi denemek istedim. Tabii Allah korusun. Hepimiz inşallah çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde gireriz gerçek Yks sınavına. Öyle. Yarın da AYT'si var. Bir gün boşluk vardı Allah'tan. Biraz dinlendim. Sesim için de çok özür dilerim. Boğazlarım biraz kötü olduğu için konuşamıyorum. Yarın da AYT'si var. O yüzden ben full bir ayt tekrar yapmayı düşünüyorum bugün. Başta tabii ki fizikten başlayacağım. Bu ENS yayınlarının böyle destek defterim diye geçiyor. Bu gerçekten çok hoşuma gidiyor bu kitap benim. Böyle şeyleri anlatıyor işte, baştan böyle konu özetli falan. Ben de o yüzden böyle baştan okumaya niyet ettim. Bu nehir problemini falan biliyorsunuzdur. Hep unutuyorum onların gerçekten bir şeylerini, özelliklerini. Onları falan böyle tekrar edeceğim. Momentumu, çizgisel momentumu falan. Ondan sonra biyoloji, kimya falan tekrar edeceğim. Böyle günü bitireceğim bugün inşallah.
Şimdi ben fizik çalışmamı bitirdim. Şu kitaptan okudum yani. Ondan sonra şimdi fizik, kimya ve biyoloji çalışacağım. Ondan sonra da ben bir kurumda denemeye giriyorum. Diğer videoda demeyi unutmuşum. O kurumdaki yaptığımız son iki ayt denemesinin fen sorularına bakacağım. Hangilerini yanlış yapmışım, hangilerini doğru yapmışım diye. Size de gösteririm zaten yanlışlarımı falan. Ondan sonra da şey yapmayı düşünüyorum. Geometride bu çember şey var ya, onun formüllerine falan bakmayı düşünüyorum. Çünkü hep unutuyorum. Ve sonra türev integrale bakacağım. Çünkü ben bu türev integrale başlamadım daha çalışmaya. Onun en azından formüllerine falan bakayım. Türevi mesela bileşke fonksiyon türevi nasıldı, çarpım türevi nasıldı. Onları falan bir bakayım, hatırlayayım. Yarın çıkarsa da yani en azından bir fikrim olur. Yapabilirim belki. O yüzden onları çalışacağım. Bugünlük çalışmam da herhalde o kadar. Çünkü gerçekten hastayım dediğim gibi. Öyle. O zaman şimdi biyoloji çalışmayla başlayalım. Şimdi ben biyoloji çalışmamı da bitirdim. Size de bir iki üç tane şöyle not söylemek istiyorum. Mesela denemede çıkıyor. Diyorsunuz ki sinir hücresini neden bölünemez? Bazı çoğu diyor ki çekirdek olmadığı için. Hayır. Sinir hücresinde bakın çekirdek var. Neden bölünemez? Sentrozom olmadığı için. Bunu söylemek istedim. Bunu unutmayın. Bu geçen denemede karşıma çıktı. Çoğu arkadaşım da yanlış yapmıştı. Hep kandırıyorlar çünkü çekirdek yok diye. Çekirdek var, sentrozom yok. Ondan sonra şu not da bence çok önemli. Sinir hücrelerinde enerji üretimi için sadece substrat olarak glikoz kullanır. Bu da çıkıyor. Hani amino asit diyor bazen, bazen yağ diyor ama unutmayın sinir hücreleri sadece substrat olarak glikoz kullanıyor. Bunu da unutmayın. Sonra şu da çıkıyor. Beyin sapı. Beyin sapı nelerden oluşuyor? Orta beyin, pons ve omurilik soğandan oluşuyor. Bu da çıkıyor genelde. Bir öncül veriyor mesela biyolojide. Bir öncüle de bunu koyuyor mesela. Beyin sapı nelerden oluşuyor? Orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Bunu da unutmayın bence. Gerçekten bu da çıkıyor.
Ondan sonra şu da var. Glomerulus kılcalların çift katlı yassı epitelle örtülü olması kılcallara yüksek kan basıncı dayanma özelliği kazandırır. Bu glomerulus kılcallarının özelliği neydi? Diğer kılcal damarlar bir tane toplar damar ve bir tane atar damar arasında bulunurken glomerulus kılcalları damarı iki atar damar arasında bulunuyordu. Bu yüzden çok dayanıklı olması lazım. Biliyorsunuz atar damarın basıncı çok yüksek. Bu da iki atar damar arasında olunca çift katlı oluyor. Diğer kılcallar tek katlı yassı epitelle kaplıyken bu çift katlı yassı epitelle kaplı. Bu da buna kan basıncına dayanma özelliği kazandırıyor. Bunu da unutmayın. Şimdi biyolojiyi bitirdikten sonra kimyaya geçtim. Kimyada 12. sınıf çalışacağım. Çünkü 11'i biliyorum biraz. Bu 12'de de bu elektrokimyaya falan çalışacağım. Şu organik kimyaya girişe çalışacağım. Öyle bu karbonun allotroplarını falan, özelliklerini falan çalışacağım. Buna da yine dikkatimi çeken bir böyle bilgiler olursa size söylerim. O zaman buna başlayalım. Kimya okumamı da bitirdim. Yine şöyle not söylemek istiyorum size. İstemli tepkimeler sadece tepkimenin başlaması için enerjiye ihtiyaç duyarken tepkimenin devam etmesi için enerji ihtiyaç duymaz. Bu neydi? Bu egzotermik tepkimelerde oluyordu değil mi? Şöyle. O yüzden neymiş? İstemli tepkimeler demek ki egzotermikmiş. Çünkü egzotermik tepkimeler başlangıçta böyle bir enerji verirsin. Ondan sonra tepkimenin devamına enerjiye gerek kalmaz. Ama istemsiz tepkimeler hem tepkimenin başlaması hem de tepkimenin devam edilmesi için enerjiye ihtiyaç duyar. Aslında bu istemsiz tepkime neydi? Elektroliz. Elektroliz neydi? Endotermik tepkimelerde. Endotermik tepkimelerde bu oluyor. Hem başlangıçta enerjiye ihtiyaç duyuyor hem de tepkimenin devamı için enerjiye ihtiyaç duyuyor. O yüzden bu da önemli bir not bence. Bir de şöyle bir not söylemek istiyorum size. Bu birli mi, ikili mi, üçlü bağlar mı daha sizce sağlamdır? Tabii ki de üçlü bağlar. Peki bazen denemede de şunu da soruyor. Hangi bağlar daha uzundur diye. Bu birli bağ daha az sağlam olduğu için daha uzun oluyor. Bu daha sağlam olduğu için kısa oluyor. Yani bunu da unutmayın bence. Bu da önemli bir bilgi.
Bu arada kendime ballı limonlu bir şey yapacağım şimdi boğazlarım ağrıdığı için. Başta böyle limonu sıkıyorum. Ondan sonra üzerine de bal ekleyeceğim ve sıcak suyla karıştıracağım hepsini. Gerçekten boğazlarımı çok yumuşatıyor, çok iyi geliyor. Şimdi bunu yapacağım çünkü ilaç kullanmayacağım. İlaç bana bayağı yan etki ediyor. Bayağı ilerlerse tabii ki ilaç kullanacağım ama şu anlık bunlarla geçiştirmeye çalışacağım. İnşallah geçer. Öyle. Şimdi balımızı ekleyelim. Şöyle balımızı da ekledikten sonra sıcak suyumuz da kaynadıktan sonra sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Sıcak suyumuz da kaynadı. Şöyle ekliyorum.
Çok güzel koktu gerçekten limonlu olunca. Bunu böyle biraz karıştırıp içindeki balını eriteceğim. Ondan sonra da içeceğim öyle. Şimdi demiştim ya bu ayt denemelerinde yapamadığım sorulara bakacağım diye. Onlara bakacağım şimdi. Şöyle bu denemenin içini göstereyim. Güzel bir denemeydi. Şimdi bu da buna bakacağım. Bu deneme galiba Karekök Yayınları'nın bir denemesiymiş. Bunu kurumda yapmışlardı. Bunu da aynı kurumda yapmışlardı. Bu da Paraf Yayınları'nın bir alt denemesiymiş. Bu da Karekök Yayınları'nın bir alt denemesiymiş. Bunu da içini göstereyim. Bunlar konu sınırlıydı. İçine türev integral falan yoktu yani. Öyle. Şimdi bunlara bakalım. Şimdi baktım yanlışlarıma. Şunu yanlış yapmışım ama sonradan anladım. Buradaki h'ı sıkıştırmayı da almamız lazımmış. O yüzden yanlış yapmıştım bunu. Neden yanlış yaptım anlamadım ama bunu pek anlamadım yani. Tam anlayamadım. Başka birine soracağım bunu. Ondan sonra burada yanlışım yok. Ha, şunu da çok basit bir işlem hatası yapmışım. Yani burada yanlış yapmazsın diyorum. Ve sonra bunu da yanlış yapmışım. Bunu nasıl yanlış yaptım gerçekten anlamadım. Hani tabii ki de iyonlaşma enerjisi büyük, onun elektrik iletkenliği daha büyük. Ben nasıl eşit demişim buna? Büyük ihtimal yine yanlış okudum. Buraya da böyle yazdım iyonlaşma yüzdesi falan diye. Ondan sonra böyle bir yüzde yanlışım yokmuş. Bunu kapatıyorum. Öbür denemeyi de göstereyim isterseniz. Şöyle. Bu denemede de şunu yanlış yapmışım. Bunu. Burada manyetik alan yönünü soruyormuş ama ben yanlış okuyarak manyetik kuvvetin yönünü bulmuşum. Manyetik kuvvet artı y yönünde diyormuş ya, ben manyetik alan artı y yönü anlamışım. Buraya da not aldım yanlış okuma diye. Ondan sonra burada da indüksiyon o zaman daha hani çalışmamıştım, unutmuştum. Ama şimdi indüksiyon çalıştığım için basit bir soruymuş aslında. Burada yanlışım yok. Sonra bu denkleştirmeyi açıkçası daha bakmadım. Zor bir soru gibi ama az sonra bakacağım buna. Uğraşmak istemedim. Ondan sonra bu da bunu yanlış yapmışım. Bu soruyu gerçekten ilk defa gördüm. Hani nörofibrillerine meydana geçiyor falan. Buna da bakacağım. O yüzden işaret attım. Bu şekilde bu üreme sistemini de çalışmamıştım o zaman. O yüzden o yanlış yapmışım. Böyle bu şekildeydi bu denememizde.
Şimdi de bu Miray Yayınları'nın denemesinden böyle bir şey çıkmıştı. Matematik, Geometri, Pratik Konu Özetli diye böyle bir kitap çıkmıştı. Kitapçıkta ben şey çalışacağım şimdi. Bu analitik geometri formülleri var ya. Mesela bir noktanın bir doğruya uzaklığı, paralel iki doğrunun arasında uzaklık. Şöyle göstereyim görünüyorsa. Bunlara çalışacağım.
Çünkü ayt geometride hep bu formülleri soruyorlar. Ben de bilmediğim için bazen unuttuğum için yani. Biliyorum normalde aslında da unutuyorum. Unuttuğum için yapamıyorum. O yüzden şimdi bunları çalışıp yarın çıkarsa inşallah yaparım. Size de göstereyim isterseniz şöyle analitik geometri formüllerini. Böyle. Miray Yayınları gerçekten çok güzel hazırlamış. Buradan Miray Yayınları'na çok teşekkür ediyorum böyle bir kitapçık hazırladığı için. Şimdi ben bunun içindeki formülleri falan çalıştım. Ama şimdi türev integral çalışacağım dedim ya. Onu galiba çalışamayacağım. Çünkü dediğim gibi çok hastayım. Biraz uyumak istiyorum. Akşama doğru belki çalışırım. Akşam çalışırım. Videomu da burada sonlandırayım. Ya gerçekten çok özür dilerim. Bu haftalık böyle oldu ama haftaya çok güzel bir video çekeceğim inşallah. Öyle videoyu beğendiyseniz bir beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Çok sevinirim abone olursanız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.